Ve başlıyor Ahmet Tanlı. Çok güzel bir başlangıç yaptı. Duran bir sürüyor
Helal mi?
yirmi saniye oldu.
Oğlum adam yirmi saniye diyor düzle.
Hadi ne? Hadi ne? Hadi ne? Bitti. otuz saniye değil.
Oğlum kazandı adam.
Bir kazandı.
Kazandı.
Cumaoğulları Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bugün Konya TÜYAP Tarım Fuarı'ndayız. TÜYAP Fuarı'nın ikinci günündeyiz. İlk günü bayağı kalabalık oluyordu. Bugün ikinci günündeyiz. Ahmet'le beraber geldik.
Merhaba.
Şimdi beraber e, daha fuarın içine tam olarak girmedik. Q R kodumuzu hazırlamıştık. Q R kodumuzu girişiyle beraber yaptık. Şimdi solumuzda yine geçen seneki gibi alanda Fendt var dışarıda. Yanımızda işte sılaj makineleri, diğer tarım ürünleri. Benim kardeşim, birçok videodan da gördünüz yine. Bu videoda bugün TÜYAP'ta Ahmet'le beraber gezeceğiz. Yine kamera arkasında Yunus olacak. Alanda bizim kullandığımız ürünler veya merak ettiğimiz ürünler var. O ürünleri Ahmet'le beraber inceleyeceğiz. Ve Şirket sahipleriyle diyalog halinde olacağız. Bunları da sizlere iletmek isteyeceğiz. Ahmet, senin söylemek istediğin bir şey var mı bizim şimdi izleyicilere?
Tekrardan Konya Tarım Fuarımız hayırlı olsun. İyi izlemeler.
Şimdi de tarım aletlerini takip ederken girişe doğru teleskopik yükleyici var. Tam elektrikli. Bunun özelliği tam elektrikli olması. altı ila sekiz saat arasında fark yaratıyor. Var mı? Kullandın mı hiç?
Kullanmadık da kullanacağız olursa.
İnşallah. Bu kendisi kendinden elektrikliymiş.
Elektrikli.
Elektrikli araba gibi düşün. Ee, vallahi bilmiyorum.
Fiyatı neredeymiş hacım bunun?
Biz de öyle bakıyoruz.
Senden bakıyorum. <laughs> Ben bakmıyorum zaten de.
İnip binmesi de kolaymış bak.
Ee, daha açına oturun.
Hızlı şarj olayı yüzde seksene bir buçuk saatte, yüzde yüze iki buçuk saatte çıkıyormuş. Yine devam edelim. Teleskopik yükleyici olarak geçiyor. Arkasında Manitou markası var. Ee, bizim büyük kare balyalar var. Şimdi de monitörler kısmından gel, devam ederken Manitou markasıyla denk geldik. Sağımızda da Kuhn kare balyası var. Bizim bölgemizde bizim bölgemizde genellikle Massey, Krone görüyoruz ama şu an Kuhn, Kuhn da bir Alman markası. Kuhn da karabalyalarını getirmiş. Gel şöyle öbür taraftan bakalım. Yine gübre dağıtıcısı var. Serpilsi var. Birçok ürün var. Arkada arkada büyük bir ilaçlama makinesi var.
Çayır biçme.
Çayır biçmesi var. Yani Karataş'ın haşbağlı haşbağsız rulo balyası var Bilami'nin. Çağına göre değişen balya makineleri var. Traktörü de var Karataş'ın. Genel olarak şöyle dış alanda neler var derseniz şu an e, solumuzda Karataş, işte Manitou var. Aysan makineleri var. Arka tarafta Fendt'in makineleri var. Bu bölümden ufak kesitlerle sizlerle beraber bu alanı gezip içeri gireceğiz. İçeride daha kalabalık tabii. Daha geniş ürünler var. Şu an burada e, tesviye bıçağı var. Merakla hani bizim fark ettiğimiz yeni ürün olarak tesviye bıçağı hem sağa sola kaymalı hem de açıları sağlı sollu iç derinlik ayarlanabiliyor. Bu da güzel bir ürün. Tabii traktörün makinesi büyük olmak zorunda ama bizim istediğimiz ürünlerden bir tanesi Aysan. Ee, Aysan bizim mısır yerlerimizde kesekli olan yerlerde keseyi yukarı çıkarıp ham toprağı aşağı indirip tohum yatağını güzel hazırlayabilmek için Aysan bizim de istediğimiz bir şey ama daha fırsat olmadı. Şimdi bunun ölçülerini, ağırlıklarını işte inceliyoruz. İnşallah bunun devamında iyi olur. Arkada da şey varmış. Rulo balya Karataş'ın.
bir yetmiş.
bir yetmiş dediği iş genişliği.
Yine Karaman Fuarı'ndan tanırsınız. Tarımsan var. Çapa makineleri var bu kısımda. Ee, yanında monitörü var. Ee, diğer drone firmaları var. Drone üretim firmaları, ilaçlama dronları, tarım dronları. Tarımsan'ı da Karaman'da görmüştük. Bayağı güzel bir detaylı çekim olmuştu. Ahmet sen yoktun.
Ben yoktum, ben Antalya'daydım.
Sen de o Antalya fuarını kaçırmadın orada. Ha, Şaban Bey. Şaban Bey var mı bilmiyoruz ama inşallah bir merhabalaşma fırsatımız olur. Kendisi güler yüzlü, on numara bir insan. Firma sahibi. Şimdi şöyle Tarımsan içinden geçip fuara doğru devam edelim. Şimdi de TÜYAP'ın içerisine gireceğiz. İçeride sizlerle güzel videolar çekmek nasip olur. Şimdi hep beraber fuarın içine geçelim. Şimdi de fuarın içindeyiz. Fimax'ın birçok ürünü var. Arkada Paksan var. Sağımızda Masyu Gasport ürünleri, Masyu'nun alaboraları, kuyrukları var. Gayet kaliteli bildiğimiz gibi. Bu sene acaba ekipmanlarda farklı bir ürün var mı? Onları inceliyoruz ama geçen seneki stand yerleri neyse bu sene de yine aynı yerlerinde bulunuyorlar. Şöyle bir baktığımızda birçok ürün üzerinde etiketler mevcut. Ne etiketleri satılmış. Birçok ürün satılmış, sipariş alınıyor. Masyu'nun tamamen ürünler satılmış. Sadece ee, geçen sene burada şey vardı. Çayır biçme vardı. Sıkmalı. Bu sene onu göremedim. Ama şu an sağımda Fimax'ın birçok ürünü getirmiş. Yine aynı şekilde vardı. Yem karma makinesi, balya makinesi, ufak monitörü, bütün hepsi bulunuyor. Geçen sene biz bunun içine binmiştik. Ahmet. Geçen sene biz bunun içine içerisine binmiştik. Yunus'la beraber. Bunun işte nasıl oluyor, fiyatı nedir, ne değildir. Bu sene muhtemelen şu an kitle baktım işte muhtemelen fiyatlar uçtu gitti. Şimdi şöyle burayı bitirmiş olalım. Burada bu katta neler vardı? Efe Ziraat vardı, Fimax vardı, Masyu vardı. Ee, diğer ürünlerin ufak yerler oluşturmuşlar. Ama onun haricinde genel olarak tarım ürünlerinde bunlar vardı. Şimdi ikinci hole geçelim. Sizlerle beraber. Şimdi de Tarım Öz'deyiz. Tarım Öz'de ürünün hemen arkasında ekipmanları gezerken ufak tefek sizlerin de yeni gelen ürünlerden, yeni malzemelerden varsa, fırsat olursa çekimini yapacağız. Şimdi arkaya doğru bakalım. Bayağı kalabalık stand. Şu an burada da sürüm sonrası Alabora iki kombine bir sistem var. Hem dikfrize mi? Evet. Dikfrize merdane arkasında, hemen arkasına da ekim makinesini kombine olarak yerleştirmişler. Gayet çok güzel bir ürün. Tarım Öz genel olarak ben hani Mibzer'de duymuştum. Yani ekim olarak, buğday arpa ekim olarak, ama şu an bu ürün ekim, bu kombine ürün limited edition olarak üretilen bir ürün. Tarım Öz olarak gayet, hani biz inceledik baktık, gayet memnun edici, çok güzel bir ürün olmuş. Tabii rakip firmalara iddialı bir ürün olarak hizmete sunulmuş. Şimdi arkada Tarım Öz'ün Line altı bin devasa bir Optimize. Burada da devasa bir diğer markalardan ayıran bir ürün var. Optimus Prime diye markalandım, isimlendirmişler. Ekim mibzeri. Bu mibzer gerçekten devasa traktörlerin iş göreceği yüksek beygirlerde bir ekim ve zamandan tasarruf olarak nitelendirebiliriz. Yine devamında birçok ürün, birçok sınıfta katalog oluşturmuş. Standındayız. Yanımda Konya Ereğli'mizde Case ana bayisi Yılmazoğlu traktörle beraberiz. Arkamızda Case yüz kırk beş Maxum var.
yüz kırk beş Maxum dört silindir traktörümüz. Motor gücü yüz yetmiş beş beygire kadar çıkıyor. Tamamen Avrupa'dan geliyor. Burada herhangi bir montajı yok.
İtalyan.
İthal. Avusturya fabrikamızda üretiliyor. Ee, şanzıman olarak C V X şanzıman seçeneği var. on yedi on altı değişken şanzıman seçeneğimiz var. on altı on altı şanzıman var. Yani on altı ileri on altı geri, on yedi ileri on yedi geri ve C V X sürekli değişken şanzıman var.
Şu an bu traktörün üzerinde olan
Ee, en güzel yanı dingil arası mesafe çok uzun. Örneğin altı piston bir traktörden on santim kısa bu.
standartlarından.
Aynen. Normalde bir piston çapından on beş on beş otuz santim kısa olması lazım ama altı piston bir traktörle arasında on santim.
Yani bunun uzun olması da
Dingil arası uzun. Bu da e, uzun olduğu için çekişi arttırıyor tabii ki. Arkasındaki ekipmanı daha büyük e, Rotilde, pullukta tabii.
İş genişliği artıyor. Evet.
İş genişliği artıyor. Traktörü zorlamıyor, çekişi artıyor. Ve bunun yanında yakıt da düşüyor.
Şu an bu L E D mi yoksa standartı bu mu? Hani bu, bu şimdi şu an bu bu traktörün şöyle söyleyeyim A B C diye sınıflandırması yok.
Standartı bu. Yok, bu bizde tek çeşit var, dolu.
Tek sınıf.
Bu traktörümüz en dolu traktörü. Piyasada da yüz kırk beş beygir diye e, satıyoruz biz ama diğer markaların modülüyle yüz altmış beş yüz yetmiş beş beygirde yarışır. Ve onlar da geçer. Bunu da iddia ediyoruz.
Evet.
Ee, özellik olarak bizim traktörümüzde herhangi bir boş şey yok. Tamamen dolu. Bir boş paketi yok yani.
Tabii. Datatronik ekranı var, joystick kollarını bütün ekipman olarak e şöyle
Tabii. Tek kolda ekran var. Joystick e, koltukla beraber e, analog ekran da var. A F S Pro yedi yüz ekran dediğimiz.
evet.
sekiz çıkışımız var. Tabii pistonlu orta kol orijinal mevcut. Havalı fren var zaten, hava frenini görüyorsunuz. Ee, hidrolik kolların kaldırma kapasitesi altı bin iki yüz kilo.
Cat üç
Evet. altı bin iki yüz kilo onun dışında
dört giriş dört çıkışlı yine
yine ek pistonlarımız mevcut. sekiz adet çıkışı var. İzobaz bağlantımız var.
süspansiyonlu kabin süspansiyonu
Tabii kabin süspansiyonu, ön süspansiyonu da e, isteğe bağlı olarak getirtebiliyoruz.
gayet güzel. Şimdi e, Maxum yüz kırk beşin en yüksek beygirindeydik. yüz yirmi beş, yüz otuz beş, yüz kırk beş.
yüz yirmi beş, yüz otuz beş, yüz kırk beş.
üç beygir sınıfında gayet güzel. Şimdi biz böyle standta e, Case'in standında hangi motorları var, neler var bir dolanacağız, bir gezeceğiz.
Hı hı.
Yine sana teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Biz de müşterilerimizi Karaman Ereğli Karapınar dükkanlarımıza bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah. Şimdi biz standı gezelim, dolaşalım. Yine müşteriler var, ilgileniyor. Biz bir fırsattan kaçırdık aldık. Yine biz gezelim, dolaşalım. Yine bir şey olursa irtibata geçeriz.
Sıkıntı yok, yardımcı oluruz.
Sağ olasın. Şimdi de Başak'ın standındayız. Başak'ın son çeyrekte çıkardığı iki üç çeşit çok güzel sınıflarda traktörleri var. Hepsini standta özel standlarını yerleştirmiş, tanıtımını yapıyor. Şu an standın önündeyiz. Standa girişte Red Power olarak adlandırdığı yüz on beş beygir sınıfında traktörü arkamızda Başak beş bin yüz on beş olarak adlandırıyor. beşinci seri yüz on beş beygir. Yine bu traktör özel üretim olduğu için Red Power olarak isimlendirdi. Ön ağırlığı, ön kuyruk mili, full donanım bir paket. Diğer traktörlerden ayrı olarak bunu standart olarak satın alındığında satışa bağlı. Yani isteğe bağlı, şunu da istiyorum denildiğinde değil. Bunu standart olarak üretiyor. Ön çekisi, kuyruk mili, hidrolik ağırlığı gel devamında.
Stage beş yeni teknolojisine uygun. Şimdi de Red Power yüz on beş beygirin stand üzerindeki arka donanımdan bahsedeceğiz. Bu paketi L E D paket. Yine üstte şöyle gösterirse tepe lambaları, arka plandaki lambaları dış aydınlatmaya önem vermiş. Yine dört giriş dört çıkışlı hava çıkışları, yağ damper çıkışları mevcut. Kabin süspansiyonu yine süspansiyon yağlı mevcut. Onun haricinde ekstra diğer traktörlerden ayıran durumu, kolları bakayım bir. Kollar Cat iki. Onu söyleyeyim. Kabin süspansiyonlu Cat iki, dört giriş dört çıkışlı, hava freni, yağ frenleri, elektronik çıkışları tamamen yine standart olarak buluşmuş. Aydınlatması L E D aydınlatma, L E D paket, bir aydınlatma yapılmış. Ekstra yine bahsettiğim gibi dört lira kabin uygulaması beş yüz on beş Red Power'da bulunuyor. Gayet güzel. Bunun yine doksan beş beygir var şu an burada. Ee, yüz beş beygiri var, yüz on beş beygiri var. Hepsini sergiliyor. Ve diğer yeniliklerle diğer standa geçelim. Tabii öncelikle yine kullandığımız ürünlerden başlıyoruz. Şu an Massey standındayız. Birçok firma var. Şu an arkamızda da Limited Edition beş S yüz kırk beş var. Bu da sınırlı sayıda üretilmiş bir traktör. Şu an seri numarası kaçıncı sırada, kaçıncı bantta üretildi bilmiyorum ama onun yanında da altı S yüz kırk beş var, beş S yüz kırk beş var. Şimdi biz beş S kullanıcısı olduğumuz için şu an bu ekipmanda, bu motorda hangi özellikler var, bizde olmayan hangileri var onlara bakacağız. Ufak tefek Massey'in standında dolaşmış olacağız. Şu an bu beş S ön çantalı, ön P T O'su yok, göbek altı ağırlığı var mı? Göbek altı ağırlığı yok, T L'si yok, sadece ön çantası var. Ön çantasıyla beraber T L'si varmış. T L'si varmış. Ön blok çantası var. Tabi lastikleri bizimkinden farklı. Bizimki Mitas'tı. Bununki Michelin'in kalın yanak, kalın çamurluk kullanıyor. Ekstra olarak bu limited edition olduğu için L E D, L E D paket olarak geliyor. Lambaları tamamen L E D donanım. Yine Michelin'in altmış beşe yirmi, yine yirmi sekiz R. Arka jantı, jantına bakalım bir de. Şu an bu jantlar blok jant, yani birleşik jant. Bunlara yine kelebek jant, istediğiniz ağırlığı takabiliyorsunuz. Yine bu otuz sekiz yanak beş yüz kırk, beş yüz kırk otuz sekiz yanak uzun çamurluk. Tam şu an bizimkinden farklı olarak üstte çift ekranlı.
Joystick yani e, şu bu traktörler çünkü şeye ön kepçeli, fabrika çıkışlı ön kepçeli olduğu için altyapısı var. Siz sadece ön kepçesini taktırdığınız için joystick çift, şöyle yakınlaşırsın joystick çift ekran, çift joystick var. Bunun haricinde ekstra yani Limited Edition'da farklı olarak ne var derseniz yine size bağlı tabii. İsteğe göre bu, bu ürünler kataloglar halinde değiştiği için farklılaşabiliyor. Tam ekstra olarak bunlar var. var. Tabii beygir olarak fark ediyor. Şu an beş S'in yüz kırk beş ve altı S'in yüz kırk beşi yan yana koymuşlar. Yanında yine yedi S Limited Edition yüz seksen var. Birçok ürün var. Bizim de dikkatimizi çekenlerden bir tanesi bu. Şöyle gelirse yine önden kontrollü ön, ön kolları tamamıyla aynı. Şöyle bir de arkasına bakalım. Acaba arkada ekstra bir değişiklik var mı? Kollar yine Cat üç. Yine her zaman Massey'de olduğu gibi konforda süspansiyonu mevcut. Onun haricinde çıkışlar tamamen aynı. Limited Edition'la normal üretim arasındaki fark e, donanım, iç donanım, joystick, ekran olarak olarak değişiyor. Tabi yüz kırk beşe kadar yükseliyor. Ekstra beş S üzerinde ekstra söyleyebileceğimiz bir şey yok. Tabi şu an e, yedi S yine kanalımızda mevcut. Videosuna oradan da ulaşabilirsiniz. Sağ üstte bırakacağım onu. altı S var. altı S'e de şöyle dış görünümden bakıp standımızı, Massey standını gezelim. Diğer standlara da fırsatımız kalsın. Ahmet sen nereye baktın? Limited Edition değil, normal altı S yüz kırk beş. yüz kırk beş beygirde benim de idealim düşündüğüm bir traktör. Şöyle gelirse yine Michelin'in lastikleri, arkalar otuz sekiz, beş yüz yirmi, ön seksen beşe yirmi sekiz jant. Yine blok ağırlık. Bunda tabii çiçek ağırlık falan var. Yine ekranlı, joystickli, gayet ki net yüz kırk beş beygirin tam sınıfı bir traktör. Yine beş S yüz kırk beş mi altı S yüz kırk beş mi dediğimizde yine kolları, kolların tabii bu sürümde Alabora'da çiftte en önemli unsur Cat bir mi, Cat iki mi, Cat üç mü oldu? Yine bunda gördüğünüz gibi et kalınlığı yine aynı. Cat üç kollar kullanılmış. Yine çıkışları motorun sınıfına bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Hafif süspansiyonu farklı. Hafif süspansiyonu farklı. Çıkışların basınç değerleri farklı olduğu için çıkışları da farklı yapmışlar. Şöyle genel görüşüyle yine normal bir altı S normal görünümüyle yine altı S yüz kırk beş beygirde Exclusive paketi yine standart olarak sizlerle paylaşıyoruz.
Şöyle gel, geri gel. Şimdi şöyle genel itibariyle Massey'in standını gezelim. Şimdi özel üretim olduğu için yine olmayan bir ürünü sizlerle paylaşmak, göstermek amacıyla oradan başladım. Yine biçerleri ve birçok ürünü, biçerlerle beraber birçok ürünü bir takip edelim bakalım. yirmi altı otuz beş mi bu? yirmi altı otuz, bizim yirmi altı otuz beş tecrübemiz var. Bu yirmi altı otuz beş yüz yirmi beş yine burada yine blok ağırlığı. Ekskluzif paket. E, normal aydınlatmaları var. Hani led değil. Ön T L S'si yok. Büyük çamuru, uydu altyapısı var. Yine kepçe altyapısı var. Bütün ürünler var. Balya makinesi var. Monitü var. En önemli bu sene e, birçok firma paylaştı. Monitü de görülmeye değer, bakmaya değer. Yine standa uğramadan ürünlere bakmayın. T H yetmiş otuz beş olarak isimlendirilmiş. Massey'in bu ürünü de bu sene paylaştığı ürünlerden birisi. Yine sınıfının en yüksek beygirinde üç yüz kırk beygirde sekiz bin yedi yüz kırk var. İnşallah bunları da bunu traktörde sizler için ayrıyetten bir paylaşım yapacağız. Videosunu çekeceğiz. Şöyle gel arkasından bakalım, videosunu çekmiştik. Karaman Fuarı'nda vardı. Karaman Fuarı'nda bunu gördük. Yine bahçe traktörü olarak üç F R yüz beş var. Bunun paketi hangi paket onu bilmiyorum. Bu da yine sınıflandırıyor ama bahçe traktörlerinde gayet başarılı. Şu an Massey'in bayilerin önünü görebiliyor olabilirsiniz. Şu an göstereceğim. Traktörlerden daha çok bayilerin önü sıra almak için dolu. Onlar da sizlerle çek. Şimdi de birinci holdeyiz. Burada şu an Tümosan, McCormick, John Deere, e, diğeri de Landini olan traktör markası. New Holland'ın yine kepçeleri var. Şimdi bu holü gezeceğiz sizlerle beraber. Arkamda McCormick'in yeni X beşi var. Onunla beraber John Deere'yi devam edeceğiz. John Deere'nin de yeni getirdiği R serisi, M serisinde videoları da var. X beş yüz yirmi Premium olarak geçiyor bunun paketi. Premium paket.
altı iki yüz elli beygir. Yine Ultimate Edition paketler yine ağırlık baktığımızda yüz altmış beş beygir. Bunlar da hepsi Ultimate Edition paket. Senin fotoğrafını çekelim. Zehir.